Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Görev Yap Kazan uygulamasını göstereceğim. Görev Yap Kazan e, uygulaması da bir tek tip deyip geçmeyelim. Bunun yanında YouTube izle kazan. Hatta bu görevleri bir tek siz değil de kendiniz de görev ekleyebilirsiniz. Şimdi zaten video anlattıkça daha fazla detayı öğreneceğiz arkadaşlar. Sitemizin adı sosyal kazan nokta com nokta tr. Ee, kendi referansıyım arkadaşlar. Kendi şahsi sistem, haberiniz olsun, uzun süredir aylarca çalışıyoruz ve sonunda yaptık. Hatırlarsanız bundan önce Yap Kazanmak sitemiz vardı. Onda da on dört bin üyeyi falan geçtik. Sonrasında site devrettik, sattık yani. Bu sitede arkadaşlar sıfırdan kurduk dediğim gibi çok büyük farklı özellikler ekledik ve daha fazla kazanç sağlayacak. Ondan emin olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki Yap Kazan'da da yirmi beş otuz T L'lik görevler vardı ve bunu yapan yüzlerce insanlar vardı. Şimdi arkadaşlar giriş yap seçenekleri var buradan size ama kayıt ol diyeceksiniz. Eğer telefondan giriyorsanız giriş yap seçeneği olmayacak. Kayıt ol. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar giriş yapabilirsiniz. Telefonda biraz bir hata var telefon girişinde, haberiniz olsa olsun. Buradan biz arkadaşlar hemen kendimize bir mail oluşturalım. YouTube video at gmail nokta com. Bunu kopyalayalım. Şifreyi oluşturuyorum. Ad soyad soruyor. Ben buraya YouTube video diyorum. Şöyle boşluk bırakarak telefon numarası bunu, e, sallayabilirsiniz ama size öneririm kendi numaranızı girmeniz çünkü önemli bilgiler gelebilir. Mesela beş yüz yetmiş dört, e, şöyle yapalım. Bu arada aynı rakamlarda olması lazım yoksa kabul etmiyor. Cinsiyetiniz şehirde arkadaşlar. Kendi şehrini seçerseniz daha, daha iyi olur. Ona göre de görevler ekleniyor, haberiniz olsun. Erzurum. Hesap oluştur dedik arkadaşlar. Kayıt başarılı giriş ekranına giriyorsunuz. Buradan mailimize giriyoruz ve şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Giriş yap seçeneği diyoruz. Umarım doğru yazmışımdır. Evet. Şöyle şurada bir yanlış denedim büyük ihtimalle. Bir daha deneyelim. Giriş yap dedik. Evet, şu an girdi arkadaşlar. Ekranımıza böyle bir şey çıkıyor. Şimdi size temayı anlatacağım arkadaşlar. Burada karanlık modu ve gündüz, gündüz modu olmak üzere. Eğer gece izleyenler falan varsa ben yine karanlık modu yapacağım. Sabah izliyorsanız zaten karanlıkta işinize yarayacaktır. Benim önerim yine de karanlıkta kullanmak daha hoş. Burada arkadaşlar kategoriler var. Buradaki resimler var diye güncellenecek. Normalde resimler şu şekilde, bilginiz olsun. Burada arkadaşlar reklam falan var, haberiniz olsun. Steam Random Key dünyasında Steam Key satış, e, yaptığınız site var. Burada da reklam verebilirsiniz arkadaşlar. Vermek için de destek talebinden bize ulaşabilirsiniz. Burada kullanıcı adınız, bakiyeniz ve krediniz var arkadaşlar. Şimdi ben bu kredi, bakiyeyi hepsini anlatacağım. E, bildirimler tam ekran modu arkadaşlar.
Aşağı indiğimizde burada tamamlanan görevler, toplam referans, beklenen görev var arkadaşlar. Burada log kayıtları, yapılan son görevler falan mevcut. Burada arkadaşlar görev işlemleri, görev yap, görev yap dediğimizde şu karanlık modu alalım. Görev yap dediğimiz arkadaşlar bizi tanı seçeneği var. Telegram görevi var. Telegram'a katıl kazan. Mail oluşturma. Mail başı bir T L e, kazanıyorsunuz. Mesela on tane mail oluştururuz arkadaşlar. Onu bize atarsanız e, on T L kazanıyorsunuz. Mail oluşurken de telefon numarası falan girmiyorsunuz. Haberiniz olsun. Normal mail oluşturup bize atıyorsunuz. Bunu yapan binlerce kişiler var. Hatta bize iki bin üç bin tane mail atanlar da var. Haberiniz olsun. Ee, burada web site var arkadaşlar. Web sitede örnek veriyorum. Bir tane siteye veriyoruz. Gidip oraya kaydoluyorsunuz. Bize S S atıyorsunuz kaydolduğunuza dair para veriyoruz. Sonra arkadaşlar burada Twitter, Twitter'dan takip ediyorsunuz. Sonra para kazanıyorsunuz gibi gibi. Google Maps daha çok kazandırıyor. Haberiniz olsun. Önerim de Google Maps'te arkadaşlar e, bir yere, bir mekanın beş yıldız verip yorum yapıyorsunuz. Kazanıyorsunuz arkadaşlar. Hatta biz bir tane isterseniz şuradan yapalım. Mesela ne yapalım arkadaşlar? Bunu yapalım. Kanalımıza katıl. Buradan arkadaşlar diyor görev başlığı kanalımıza katıl. Görev kontenjanı, bu görevden on beş kuruş kazanacaksınız. Bu on beş kuruş çok az, farkındayım. Diğer görevler otuz beş kuruş, kırk kuruş, elli kuruş falan, haberiniz olsun. Şu an en, en az verene denk geldik. Ben bu videodan sonra fiyatı güncellerim, yirmi beş kuruş falan yaparım, haberiniz olsun. Göreve git diyoruz arkadaşlar. Buradan göreve, e, Telegram grubuna katılıyoruz. S S alıyoruz. Mesela bunu değil, bunu atarsanız kabul etmeyiz. Katıldıktan sonra S S alıyorsunuz. Ben Telegram'a girmek istemiyorum. Sonra arkadaşlar bu S S'i buraya arkadaşlar gir, e, bilgisayarda panoyu önermem. Tüm dosyalar, ekran görüntüleri, telefonda daha kolay olacaktır. Bilgisayarda zor. yüz yirmi beş görevi tamamla dedik arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buraya gelelim. Ee, nerede? Şöyle admin paneli geldik. Burada siz yoksunuz. Burası benim panelim arkadaşlar ve adminlerin paneli. Burada arkadaşlar mesela e, youtube video at gmail nokta com bana görev göndermiş. Hemen görüyorum. Görüntüle. Hop, bu resmi size atarsanız kabul ederim ama katıldığınızda da atarsanız tamamdır diyorum hemen. Ve onayla diyorum arkadaşlar. Onayladım. Bakiyemiz bakalım yansımış mı? Hemen giriyorum sitemize. Pardon, öz-, çok özür dilerim. Şuradan sosyal kazan nokta com dedim. Hop, bakiyemiz geldi. Bu kredi arkadaşlar ne işe yaradığını şimdi size göstereceğim. Görev işlemleri buradan görev ekle diyerek kendi sosyal medya hesaplarınızı falan ekletebilirsiniz arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, kendi Telegram kanalınız var. Kanal başlığı kanalımıza katıl. Yan, yaz, ya, yazdığım şey yanlış olduğuna bakmayın arkadaşlar. Neyse, bunun ne kadar kazansın mesela karşılara sıfır nokta yirmi. Şöyle sıfır nokta yirmi yazalım. Görev kontenjanı elli kişi katılsın.
Ee, karışık cinsiyet, görevde hepsi. Görev linki, kanalınızın linki. Ne kadar? on iki buçuk T L istiyor arkadaşlar. Bunu da zaten kendiniz kasarak da yapabilirsiniz. Görev açıklamalarında neler olduğunu falan gireceksiniz. Bu şekilde görev ekleyebilirsiniz. yüzde yirmi beş komisyon kesiliyor bu için. Eklenen görevler. Burada ekstradan sizin eklediğiniz görevlerle ilgili bakiyeler yazacak. Kontenjan falan ne kadar kaldı, gideriniz vesaire buradan güncel olarak gözükecek. Şimdi nasıl gelelim YouTube alanına arkadaşlar. Burası e, bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağım. Burayı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Burada otuz saniye izle video, otuz saniye YouTube videosu izle kazan, altmış saniye video izle kazan kısımlar var. Mesela otuz saniye video izle kazana geldik. Burada video var.
Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
otuz saniye boyunca izlediğinizde on kredi kazanacaksınız.
Bugün sizlerle beraber.
Haberiniz olsun. Mesela görev, e, görev ekle diyelim YouTube alanı için. YouTube I D'nizi giriyorsunuz. Kaç saniye izlensin? otuz saniye. Kota yüz kişilik kota. Hatta şöyle beş yapalım arkadaşlar. otuz saniye demiştik. on. on kredi yani elli kredi yapıyor arkadaşlar beş kotalık. elli krediyi de ekledik. Bakiye yetersiz. Biz buradan kendimize bakiye ekleyebiliriz ama eklemeyeceğim şu an eklemem. Onu bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağım. İzlenen video bu krediler peki ne işe yarıyor göstereceğim. Cüzdanın arkadaşlar. Kredi çevir var. Burada arkadaşlar bin kredi iki buçuk T L değerinde. Aynı şekilde krediler de T L'ye çevrilebilir. Haberiniz, özür dilerim, T L'de krediye çevirebilirsiniz veya krediyi de T L'ye çevirebilirsiniz. Onun için destekten zaten bize yazmanız yeterli olacaktır. Çevrilecek kredi sallıyorum beş yüz kredi ne kadar? bir lira yetmiş beş kuruş falan denk geliyor. Burası arkadaşlar YouTube alanı. YouTube'da işte yardımlaşma ihtiyacı olan kardeşlerime özel açtık. Burada eminim çok fazla daha çok etkileşim olacak. Görev ekleden de zaten gösterdim. Cüzdan arkadaşlar gösterdim. Yatırım yap, çekim yap, paranızı çekebilirsiniz. Haberiniz olsun, market kısmına daha bir şeyler eklemedik. Buraya arkadaşlar takipçi ürünleri eklemeyi düşünüyoruz veya e, Steam Random Key olsun, Steam Key falan ekleyeceğiz. Satın alımlardan zaten ürünlerinizi görüyorsunuz arkadaşlar. Oyun burada arka, hatta önce bonusa girelim. Bonus arkadaşlar ödül al var. Ne diyor? Yandaki sıfır ile beş yüz arası e, şey kazanır, seksen bir puan kazandınız diyor. Mesela kaç? seksen bir kredi kazandık. Gördünüz mü arkadaşlar? Bonuslar da bu arada düşebilir, haberiniz olsun. E, güncellenecek bunlar, daha da çıkabilir. Burada her gün size ekstradan bonus veriyor random olarak. Oyun dedik. Oyundan sayı tahmini arkadaşlar. Buradan sayı tahmin ediyorsunuz. birden on arası rakam tutturuyorsunuz. Mesela tahmin ettik. Bonus bakiyeniz geçersiz diyor. Buradan tekrar bunun için bunu arkadaşlar sanırım hata var. Bu, bu videodan sonra ben zaten yazılımcıya bilgilendiririm. Onu düzeltme yapar. Ee, oyunu geçtik. Bu oyunda arkadaşlar hızlıca anlatayım. Diyelim arkadaşlar yedi sayısını tuttunuz orada. Ne kadar veriyorsunuz? Ha yok arkadaşlar, tam oyun ücreti yüz elli puanmış. yüz elli puan verince yüz elli puanlık oynuyorsunuz. yedi yüz eğer tutturursanız yedi yüz elli kredi kazanıyorsunuz. Bunlar da tabi oynama olacak. Onu da söyleyeyim. Destekten destek talebi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında diğer dediğimizde log kayıtlarınız mevcut arkadaşlar. S S L'den buradan sorularınızı falan nasıl çalışır vesaire bunları görebilirsiniz. Duyurular, önemli duyurular, profiller, profiller.
Şöyle referans dediğimiz arkadaşlar, her davet ettiğiniz kişi görev yaptığında yüzde yedi oran kazanacaksınız. Mesela on T L kazandı. Bu on T L'nin yüzde yedisi yetmiş kuruş yapıyor. Onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalı olup bu sitemizi tanıtmak isteyenler olursa bize ulaşması yeterli. Elimizden geldikçe destekli olmaya çalışacağız. Amacımız siteye daha fazla yemek. Bizim burada arkadaşlar kazanç sağlamamız amaç değil, havuz sistemi oluşturmak, haberiniz olsun arkadaşlar. Ee, videomuz buraya kadardı. Daha çok detaylı videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar.